Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet yetmiş Part bir istiyoruz arkadaşlar. Ee, istiyoruz. Yanlışlıkla dedim Skibidi Toilet yetmiş Part bir ve ondan sonra da Skibidi Toilet yetmiş Part iki. Ee, bu sefer istemiyoruz da teori videosu yapıyoruz. Ee, istemiştim arkadaşlar ben dün veya başka bir gün. Aynen aynen dün. Ee, galiba dündü. Galiba dün şey atmıştım ben. Skibidi Toilet yetmiş Part bir e, ile yetmiş Part iki isteme, sonra da e, Skibidi Toilet yetmiş Part üç spoiler incelemesi, gerçek mi fake midir troll mudur bilmiyorum. E, Trafik bulma abone olun, like edin, için bana da öyle e, yapın. Trafik Boom güzel animasyonlar, ben ise güzel içerikler yapıyorum. Her zaman aralıksız hasta olsam bile sizin için güzel videolar yapıyorum. Şu anda hastayım ama yine de Skibidi Toilet yetmiş Part bir ile Part ikinin teorisini e, çekeceğim sizin için hasta hasta. dört dakika yirmi sekiz saniyelik bir videomuzla başlıyoruz.
Ne yesek ki? Knorr'dan lezzetiyle uçan sıcacık bir çorba.
He bu arada e, Skibidi
Akıllı özellikleriyle yeni Siemens I Q yedi yüz
şuradan sesi, sesi kısalım. E bu arada arkadaşlar şurada kalmıştık. Skibidi Multiverse isteyeyim mi? No Skibidi Production yaptı. E, istiyor istemek e, nasıl diyeyim ya, konuşamıyorum. Türkçeyi söktüm götürdüm. İstememi istiyorsunuz arkadaşlar. Yani bir on veya on beş like, azıcık on veya on beş like atın ya. Fazlası değil. E, yüz like veya doksan beş like değil, sizden on veya on beş like istiyorum. Skibidi Toilet Multiverse, bir tane daha Multiverse var. O da Clockman, Large Clockman, Titan Clockman diye işte. Matkapmanlar de varmış, Drillman'ler yani. Ee, orada bakmamı istiyorsanız ee, yirmi veya yirmi beş like atın onu ismimi istiyorsunuz. No Skill Clutch ise on veya on beş, e, Don't diyorsa yirmi veya yirmi beş like yapın arkadaşlar.
serisi. Zamanın sana kalsın.
Bu kadar basit.
Siemens ev aletleri.
Umarım kalite. Her zaman bin seksen p ile uğraşıyorum ya.
Bugün bir video yaptım. Ee, bana kötü geldi. Sonra sildim. Skibidi Multiverse videosuydu No Skill Clutch'ın. Bomisan hata verdi. No Skill Clutch'ın serisini isteyecektim ama maalesef Mos, e, Mobizen hata verdi. O yüzden istemiyorum. Ama Dom Studio'nu belki isteyebilirim bu. Tabii ki de Mobizen hata vermesi. Burada ilk önce bir detaylı inceleme yapalım arkadaşlar. Sonra şey yapalım. Teori videosu yapalım. Yani bu detaylı inceleme ve teori videosu olacak. Ben neden başa sarıp başa sarıp başa. Burada tuvalet kağıdı bombası var. Burada zaten e, bakın Titan kameramanın e, çekirdeğinden çıkardığı e, silahı da silahlarını eklemişler. Bunu e, bu bölümün islemi e, ilk istenim videosunu demiş miydim hatırlamıyorum. Bence demiştim, hatırlamıyorum. Dünü e, dünde bıraktık. Dünü dünde bıraktık diyelim. Titan kameramanın göğsünden çıkardığı ateşi buna da eklemişler. Yani çalmamışlar. Ona da eklemişler. Burada arkadaşlar ben bunu Gordon Freeman kameraman sanmıştım ama değilmiş. Çünkü şurası metalden Gordon Freeman'ın ama bu sarı, tamamen sarı. Şey. Burası arkadaşlar bu sarı ceketli bir kameraman. Çok özel olabilir ama öldü. Geri gele de e, geri gele de bilir. Çünkü özel bir kameraman olacağını düşünüyorum. Sarı ceketli kameraman Dom Studio, e, ben neden Dom Studio diyorum, istemedim ki daha. E, şey Dom Studio diyecektim az kalsın. Ajan kameraman ya da sizin anlamanız için hain kameraman diyelim. Ama ben ajan diyeceğim. Yine de hain diyelim. Hain kameraman gibi özel bir karakter olacağını düşünüyorum. Ee, hain kameraman Skibidi Toilet yetmiş bölüm ikide ölmüştü. Ee, ama ben ölmediğini sanmıyorum. Bu da yetmiş bölüm birde öldü. Ajandan, hainden önce, pardon ajan dediğim için. Şey bu ve ee, hain kameraman asla ölmeyecek. Bu da ölmedi zaten, sadece göğsünden bir rokette yaralandı. Öldüğünü sanmıyorum. O da arkası ee, işte onun da arkası yaralandı. Bence bu ikisi ölmeyecek.
Hemen size unuttum. E, as, asker insanı var orada. Durun. Şu canlı sohbeti tekrar oynatma piyasası gitse. Gitmiyor mu? Gitmiyor maalesef. Bakın. Kanlar içerisinde yerlere kan bulaşmış ve kafasından yaralanmış asker görüyoruz. Bunu galiba uçan helikopter roketli skibidi tuvaletler öldürmüş. Ama bugüne kadar insan yoktu. İnsanların hepsi ölmüştü. Ya arkadaşlar ee, bu insan e, ya da arabadaki insan, onu da birazdan göstereceğim. Ya da Dafuk kaldı arkadaşlar. Bununla Dafuk eskiden arkadaşlar ya da şimdiki göstereceğim arabadaki adamla Dafuk insandı. Önceden üç insan vardı ama bu öldüğü için iki insan kaldı. Şu arabayı göstereceğim burada. Altmış iki şey. Ee, tuvalet ama aynısı değil. Nasıl göstereyim? Bakın. Şu adam önümüzü bize mi bakıyor, arkasına mı bakıyor bilmiyorum. Ölmüş mü ölmemiş mi bilmiyoruz. Ee, bununla işte o kanlar içerisindeki asker şu muydu? Bilmiyorum işte. Ee, bununla işte e, şu yerdeki işte şey olabilir. Arkadaş olabilir ama hepsi ölmüş. Ama arabadaki öldü mü bilmiyorum. Arkasına bakıyor. Ya da yanmış da olabilir. Öyle de kalmış da olabilir. Nasıl yani? Burada arkadaşlar bizim altmış dokuz part ikideki minigun silahlı large kameramanı istiyoruz. Bunlar nedense ee, Skibidi Toilet altmış dokuz Full Episode'da Plunger kameramana destek olmak için geliyordu. Ama maalesef öyle bir şey yapmamışlar. E, çünkü altmış dokuz Full Episode'da bazı istemeyen kişi için yapmış bunu da Fuk. Çünkü Full Episode'da az çok kişi e, istedi. Bazı kişiler istemedi. E, o yüzden de Fuk böyle yaptığını düşünüyorum. Dışarıda olduğunu düşünüyorum. yetmiş part ikiye de inceleyeceğiz sonra. yetmiş part üçte bence altmış dokuz Full Episode'daki destek gelecek. Net. Net yani. Helikopterleri burada e, görüyoruz.
Az önce animasyonunu söyledim zaten arkadaşlar. İsmini gel silahla vuruyoruz ama başısı soruyoruz çünkü bunlar hem lazerli hem roketli hem gözlüklü hem kalkanlı ve de hem e, kalkanlı söylemiştim değil mi? Burada altmış dokuz saat gibi gelişti. Kameraman geliyor ve şu tuvalete iyice bakın. Şu tuvaletin kafasına iyice bakın. Bakın iskelete döndü. İşte bu yüzden arkadaşlar. Ee, ya bir şey diyemiyorum buna arkadaşlar ya. Aklıma bir şey gelmiyor. Onu gösteriyorum. Burada G-Man'in oğlu tuvalet geliyor. Çünkü direkt G-Man arkadaşlar yine. Direkt G-Man yani arkadaşlar. G-Man'in oğlu da gerçekten olabilir ha. Ya da direkt G-Man de olabilir. Direkt G-Man olamaz. Şaka yapıyorum. Ya da direkt G-Man'in oğlu da olabilir. Bak o olabilir. Burada Triple Titans geliyor. Yani üçlü Titanlar. Ee, şu Violence serisindeki T Skibidi Wars'taki şu T D Titan var ya. Ona gönderme yapılmış herhalde. Çünkü burada üç tane e, Titan var. Burada Ultra Titan Speakerman'e dönüyor Titan Speakerman artık. Bakın buradakilerin hepsi eski bölümlerde gelen tuvaletlerin hepsi. Ya geliştirilmişler ya da arkadaşlar e, gönderme yapılmış tuvaletlerden. Çünkü hepsinden sadece iki tane var. Şaka yapmıyorum, hepsinden iki tane var sadece. Bakın. Şu bölüm altmış ikideki tuvalet. Bundan ikincisi. Hepsinden iki tane yapmıştı. Bakın. Birincisi şu da bölüm kırk dörtteki. Ee, bu da ikincisi. Hatta üçüncüsünü de yapmış bunu. Ama şunların diğerlerini yapmamış. Bundan sadece üç tane yapmış garipçe. Bu da bölüm yirmi altıdaki Titan Speakerman'ı öldürdüğü tuvalet. Bilim adamı tuvalet bunlar hep kopyala yapıştır yapmış mesela. Kopyalamış bunları. Kopyala yapıştır. Hepsini iki tane yapmış. Ya geliştirilmiş halleri iki tane veya üç tane olmuş halleri. Bunların bilim adamı kopyalamış ya da onlar değil, sadece bu tuvaletlerden e, bir sürü daha var ve onları bir gönderme yapmak istemişsiniz. Bunlardan üç olabilir. Burada ultra mega güçlü tuvalet arkadaşlar. Titan abimiz.
Titan Speakerman abi diyeceğim çünkü. Burada arkadaşlar ee, roketli tuvalet yandığı için asit tam işlemiyor. Ama olsun. Yine de Titan kameraman güçlü oldu bu Burada arkadaşlar bölüm altmış sekiz part ikide geliştirilen tuvaletleri görüyoruz. altmış sekiz part ikiden aklım geldi mi? Bir tek gördüm, diğerleri görmedi. Sadece bunlardan bas, e, bunlardan bazısını fark eden bir kişiden sadece biri. Ama bunu görünce siz de bir kişiden on bir bin olacaksınız. Gösterdiğim için. Burada Roblox Face koyuyor. Roblox bilmeyenler bilmez. Roblox oynayanlar ve bilenler bilir. Ben Roblox oynuyorum bu arada. Burada altmış dört bölümden sonra D J tuvalet geliyor ama beş saniye bile yaşamıyor. Hep kalbimizde olacaksın D J. Motivasyonumuzu arttırıyordum. Bu şerefsiz Astro bunu girip öldürmedi diyebiliriz. Çünkü bakın hala hayatta, sadece patlama bile olmadı, fırlattı. Ölmedi. Bunu da karşımızda çıkacak diye düşünüyorum ve tuvaletlere karşı olup kameramanlardan olacak diye düşünüyorum. Çünkü tuvaletler bunu e, aslında tuvalet bunu sevmiyor. Kameramanlardan karşı güçsüz bir e, ekip e, tuvalet olacak diye düşünüyorum ilk defa. Bunu kameramanlar e, kendi base'ine götürüp geliştirebilir şu D J'yi. Çünkü onlardan taraf olabilir. Aslında tuvalet titanlardan yüzde yüz güçlü bu arada. Dafuk'tan bile. Ama Dafuk daha güçlüdür abi ondan. Burada konuşuyor İngilizce. Ben burada şaşırdım arkadaşlar. What the fuck is this dedim yani. Bu ne lan dedim. Tek konuşabilen tuvalet bu. Ya da diğer tuvaletler, tüm tuvaletler konuşabiliyor ama Dafuk bize bunu göstermedi arkadaşlar. Burada İngiliz, e, burada you all will die diyor. Yani Türkçe telaffuzunda hepiniz öleceksiniz diyor. Bu arada e, hepiniz öleceksiniz derken Dafuk'u da mı öldürmek istiyor? Kendi ka-, kendi Astro kardeşini bile öldürmek ister arkadaşlar bu tuvalet. Çünkü vahşice bir tip. Bir de Titan T V, Titan T V'ne gönderme olmuş. Bu e, kırk birde ilk çıktığı sahnede All Tourist Bulta diyordu da işte burada bu da All Kameraman Bulta demiyor da You All Bulta diyor. Ya da bur, e, yani burada birazcık All Titans will die diyor. Yani You All Will Die derken e, All Titans will die demek istiyor galiba. Galiba öyle diyor. Durun lan, durun lan, durun. O ne lan?
O ne lan? Burada bir şey var arkadaşlar. Kılıcının soktuğu yere bakın ne var. Bu gerçekten roket veya tutucu. Bu silah, lazer, roket veya o kılıcın tutucusu bilmiyorum. Gerçek lazer silahına benziyor bu arada. Ya da sadece tutucu biz öyle gördük ya da Titan T-Man'den hiç görmediğimiz bir teknoloji veya bir güç e, ileriki bölümlerde göreceğiz demek ki o bir silahsa. Burada işte klasik U U. Alıştık artık biz U'lara. Artık yetti diyoruz hani. Burada ee, he arkadaşlar destek neden gelmiyor? E, çünkü orada Michael Jackson'lar var. Michael Jackson tuvalet, bir sürü tuvalet, vakum tuvalet bile var orada. Vakum e, işte vakum pisuvarın pisuvar hali değil de tuvalet hali var orada. Oğlum nasıl gelsinler ki? Biraz mantık düşündüm ya da Laştırayım ben bunları T V'deki ışınlarla öldürüp e, öldürecek ama öldürmesi zor, kesinlikle gelemeyecekler bu arada. Burada bölüm bölümün bitmesine çok az kaldı. Burada sim kameramanın ya da başka bir kameramanın hayaletini görüyoruz. Ya da ölen bir kameramanın ruhunu görüyoruz. Bakın şurada. Bölüm bu kadar arkadaşlar. Şimdi Skibidi Toilet yetmiş part iki yapıyoruz arkadaşlar.
Bu lezzetin sesi için buraya kulak ver.
Tövbe estağfurullah. Hep reklam beni karşılıyor ya. Yeter mi canım yaparken hep bile karşılıyor reklam yani. Ayıp be. Neyse boş boş konuşmayalım. yetmiş part birden bunu incelemiştik. Hayalete bile bakmamıza gerek yok. İncelemiştik zaten buraları. Burada kalmıştık en son arkadaşlar. Bom! Buradan Skibidi Tuvalet değil kameraman görüyoruz. Ama burada çok güçlü hırsız asit tuvalet görüyoruz. Ben öyle diyeceğim. Siz farklı diyebilirsiniz ama ben hırsız hırsız bombalı örümcek asit tuvalet diyeceğim. Yani denebilecek hiçbir şey yok. Ben uyduruyorum sadece. Siz diyebilirsiniz ya da siz değişik bir şeyler.
İstediğiniz bir şey diyebilirsiniz. Burada A yazıyor. Ee, ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şu A harfi hani DaFuq Boom var ya, ikinci harfinde A var arkadaşlar. Bilmiyorum, saçma bir teori gibi geldi. Size de geldi galiba, saçma bir teori ama yine de olabilir. DaFuq bu işlerde çok sıkı. İkinci harfi A, burada da A yazıyor. Galiba bunu DaFuq e, kameramanlar değil, bilim adamı değil, DaFuq Boom üretti bu silahı galiba. Çünkü üstünde A yazıyor. DaFuq Boom'un ikinci harfi A. Şimdi tekrar yapacağız. Ee, ben bunu lan oğlum ne oluyor? Donuyor ekranlar ya. Şuraları bir geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım işte. Buraya. Spider-Man olduk burada arkadaşlar. Burada yardım et diyoruz ama yardım etmiyorlar. He. Benim dilim tutuldu. Yardım ister misin diyor. Ben de yardım istemem lan, çek elini. Abu sittin diyoruz. Buradan diyor hangi kameraman? Çünkü elindeki tablet sayesinde DaFuq yolu gösteriyor galiba. İşte de oradan gidin diyor bize. Biz de oradan gidiyoruz işte. Burada gece görüşü ışıklı tuvaletler geliyor ya da biz mi açıyoruz tuvaletler mi açıyor belli değil bu da. Night T V Show yani gece görüşü ışığımızı. Ee, kim açtı bilmiyorum bu işi. Kararsızım. Şurada burada alttaki gözüküyor bir hata bu. Çok konuşalım. Şurada bir şey yazıyor arkadaşlar. Onu çeviremiyorum. Artık siz Eren'den veya işte YouTube'dan öğrenebilirsiniz. Diyemedim ama YouTube'dan isteyebilirsiniz işte. Burada kameraman tam siliyordu, geçti sonunda. Arkadaki müzik korkunçtu bu arada arkadaşlar. Şimdi gelecek olursak. Ya bir durduramıyorum ki şunu.
Bakın şu Titan T V'nin kırk dördüncü bölümde öldürdü işte şu büyük şeyleri olan işte pençeleri mi diyeyim artık ne desem işte ben pençe diyeceğim. Pençeleri olan şey bölüm kırk dörtteki ölen işte o tuvaletin pençesi diyebilirim. Bunun Titan Speakerman'ın bıçağı sanmayın bu arada, hiç alakası yok altmış yedi parttaki bıçakla ve altmış beşteki bıçakla hiç alakası yok. O birinin kılıcı. Bir Titan tuvalet bunu alacak. Kesinlikle Titan Speaker tuvalet gelecek. Burada e, hatırladığım olan Alp olan Alpha Spider diyeceğim. Alpha Kameraman Spider var ya, Alpha Kamera Spider. Bölüm on üçteki. Bir de bölüm, bölüm otuz ikide son görüşümüz arkadaşlar. Bölüm otuz ikide ona bay bay ettik. Onun kafası burada. Umarım geri döner diyorum yani. Ekranı büyüttüğüm yüzünden göremedim. Bakın burada Titan kameramanın bölüm yirmi veya bölüm altmış beşte olabilir. Bunlardan ikisinden biri oradaki Titan kameramanın eli. Ben bölüm altmış beşteki olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ya da bölüm yirmide olabilir, kararsızım. Burada jetpack görüyoruz. Kime ait olduğu belli değil. Speaker, Titan Speakerman, Titan Team, e, işte Titan Team'in Titan Speakerman'den çaldığı hoparlör. Burada arkadaşlar Yunanca Skibidi yazıyor. İşte skibidi skibidi dop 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 S S skibidi w işte öyle yazıyor. Ni ni yazıyor işte. Burada bilim adamı konuşuyor olabilir. Burada ya haber kağıdı, bilmiyorum, haber kağıdı alakası oldu. Ya Gustin kırmızı oldu. Neden Gustin kırmızı oldu? Yok, bu saçma olur. Bu bir analog kağıdı yazılmış analog. Burada işte Tom yaş yaş diyor işte. Buradan işte burada skibidi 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 top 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 diyor işte, ni ni diyor. Burada bir analog geçiyor. Kağıda yazmışlar bunu garipçi. Kağıda. Burada Ee, halp durun. Bunu ben ayardan bakacağım ne diyor. Ya da
George, Jean.
durun. Bunu ben yeniden bakacağım. Arkadaşlar geri geldim. Oncalarca e, oncalarca e, video baktım ama hiçbirinde çevirmemişler. Eren'e baktım, maalesef o da çevirmemiş. Ama e, A'sıyla çevirmiş. Yani konuşup da çevirmiş. Ama burada e, YouTube mu desem işte YouTube abimiz burada çevirmiş. Alpa Hills Labs'a yeni yönetici alındı. Şurada yazan arkadaşlar şey e, Half-Life'dan bir yer işte. Alpa Hills Labs. Galiba burası bir yer ya da Dafuk e, bir yerinden uydurmuş işte. Pops'undan uydurmuş. Ya da Half-Life'da olan bir yer. Bakın diyor ki Alpa Hills Labs'a yeni yönetici alındı. Şuraya okumayam, okuyamadım işte. Türkçeyi de okuyamıyorum artık. Devlet Devlet destekli laboratuvar labor, laboratuvara yeni bir kadın. Oğlum ne bir kadın strat atandı. Yok, ben bunu okumuyorum. Okuyamıyorum ya.
Yeni yönetici Destek devleti laboratuvarı yeni bir Ancestral işte şeyci bu bunlardan işte bu profesörlerden atandı. Okal Remania'nın ayrıntıları ve nedenleri gizlilik içinde ve burada bitiyor. Yani çok garip bir şey var burada. Çok garip bir olay var. Yani çok tam bit tam şey olmuyor. Tam yazı bitmiyor. Yarıda kesiliyor. Dafuk buraya yeni yönetici alınmış. Burası bir şehrin aşağı laboratuvarı, yani yeraltı laboratuvarı ve devletin de buraya desteği
Durun arkadaşlar. Şimdi geri gelecek olursak şarjım yavaş yavaş bitiyor. Bu videoyu da yavaş yavaş bitiriyoruz. Hemen bir silmeyeceğiz arkadaşlar. Önce bir şey önce bir şey yapacağız arkadaşlar. Önce bir teori yapacağız. Ee, sonra bu videoyu yavaş yavaş bitireceğiz. Nefes. Çok uzun video oldu bu arada. yirmi yedi dakika. Birazdan yirmi yedi dakikayı geçeceğiz. Hatta otuz dakikayı bile geçeceğiz yani bu gidişte biz. A polis laboratuvarı işte öyle öyle diyoruz. Burada Teğmenlerin kitabı var arkadaşlar. Bunun e, Eren abi demiş ki işte e, Bilim e, T-Man işte bil, bilim adamı tuvalet T-Man'leri yaptı. Bu kesinlikle olmaz. Onları birazdan geleceğiz. Şurada kompütürler var. Kompütürler yüzde yüz gelecek. Ben Yukrop abime katılıyorum. Eren abiye de katılıyorum. Ayrımcılık yapmayalım lütfen. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş şarjım bitiyor zaten. Ee, bilim, işte bilim adamı T-Man burada. Hep tuvalet geliyor burada. Ee, arkadaşlar bakın şarjım yüzde beş şu an gerçekten bitmek üzere. Şimdi görüşürüz. Daha iki dakika varmış ve videonun bitmesini maalesef kapatacağız. Çünkü şarj bit e, birazdan bitecek. Şimdi hemen videoyu kapatmak lazım arkadaşlar. Görüşürüz.